Enişteler aileye sonradan girdikleri için aileye kendilerini sevdirmek isterler. Anneciğim senin hiç zahmet etmene gerek yok ya. Alışverişi hep ben taşırım. Sen bundan sonra hiç alışveriş taşıma. Bir şey olduğunda anca beni ara. Bak babacığım, senin bir daha bu arabayı temizlediğini görürsem gerçekten darılırım. Senin bir daha bu arabayı temizlediğini görmeyeceğim babacığım. Ama başka ortamlarda aile hakkında çok pozitif konuştukları söylenemez. Bunların bir oğulları var, tam hanım köylü. Anca bayramdan bayrama ailesini ziyarete gelir. Tam bir şerefsiz la.
Sen görüşüyor musun ailenle?
Anca bayramdan bayrama işte. Eniştelerde böyle gereksiz bir aileye sahiplenme hissi var. Senin bu bacını çarşıda görmüşler. Çarşıda bir arkadaşlarıyla falan geziyormuş. Çarşıda bunun ne işi var ki? Bunun okulu okulu falan yok mu onun şeyi? Yok mu onun öyle?
Rahat bırakır mısın kızı? Hayatını yaşasın.
Zaten hep senin yüzünden oluyor. Göstereceğim ben ona. Göstereceğim. Dur sen. Alo Büşra, hadi çabuk eve git. Hadi.
Ya enişte bir siktir git.
Yüzüme kapattı şıllık. Eniştelerin siyasi fikirleri anında değişebilir. Şimdi baba yol yaptı falan ama şimdi ekonominin durumu da yani belli yani. Şimdi böyle bir gerçek de var yani.
Ülkeyi yönetecek başka bir adam var mı ya?